Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ıslak kek yapacağız. Ben Ömer, ben de Esin. Başlayalım arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Malzemelerimizi söyleyelim.
Burada üç tane yumurtamız var. Burada bir su bardağı toz şekerimiz var. Burada da bir su bardağı sütümüz var. Burada bir su bardağı yağımız var. Burada da bir su bardağı unumuz var. Burada da artı iki yemek kaşığı unumuz var. Burada bir paket vanilya, burada bir paket kabartma tozu, burada da iki yemek kaşığı kakaomuz var.
Burada sosu için nelerimiz var Ömer?
Burada sosu için bir bardak süt, bir, bir çay bardağı yağ, burada dört yemek kaşığı kakao, burada da iki çay kaşığı tuz.
Çok güzel. Şimdi ıslak kekimizi yapmaya başlıyoruz.
Şimdi kabımızı aldık. Şimdi hazırlamaya başlıyoruz.
Hadi bakalım çocuklar.
Şimdi ilk önce yumurtalarımızı kırıyoruz.
Evet, buraya atabilirsiniz. Evet, tabii ki kabukların içine düşmemesine dikkat etmeliyiz.
Evet.
Evet, yumurta işimiz bitti.
Şimdi bunu koymaya zamanı.
Yani bir bardak.
Esin koyar mısın? Bir bardak toz şeker.
Evet, bir bardak toz şekerimizi koyuyoruz. Ve
Şimdi çırpıyoruz.
çırpıyoruz.
İyice köpürene kadar çırpıyoruz. Evet. Yumurta ve şekeri karıştırdık. Şimdi bir su bardağı süt ve bir su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz.
Ekleyelim bakalım.
Şimdi sütü ve sıvı yağı koyduk. Şimdi de karıştırıyoruz.
Hadi bakalım çocuklar, karıştırın.
Ee,
<laughs> Söylediklerinizi unuttunuz.
dikkat edin çocuklar.
Ne için?
Ee, önlükleri, önlüklerimizi takmak için.
Ne? <laughs>
<laughs> Sıçrayabilir. Önlükler, çocuklar önlüklerimizi takmayı unutmayın. Yoksa sıçrayabilir.
Evet çocuklar, önlüklerimizi takın. Yoksa size de sıçrayabilir.
Vanilyayı e, döküp şimdi karıştırıyoruz.
Evet, vanilyayı da ekledik karışıma. Ve şimdi çırpmaya devam ediyoruz.
Şimdi unları karışıma ekliyoruz.
Evet, bir bardak unumuzu ve artı iki yemek kaşığı unumuzu ekledik. Sırada ne var?
Şimdi kabartma tozunu ve kakaomuzu ekliyoruz.
Hadi bakalım ekleyin. Bence çok lezzetli olacak.
Aynen. Arkadaşlar siz de yapabilirsiniz.
Tabii ki.
Kolay bir iş. Şimdi bu karışımları karıştırıyoruz. Arkadaşlar karıştırma işlemimiz bitti. Kek kalıbımızı yağladık.
Kek kalıbımızı da yağladık. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi karışımımızı buraya döküyoruz.
Evet.
Kalıbımıza döküyoruz.
Kalıbımıza karışımımızı döküyoruz. Harika gözüküyor. Çikolata şelalesi gibi.
Karışımımızı şimdi fırına koyuyoruz. yüz seksen derece yarım saat kekimizi pişiriyoruz. Esin çok lezzetli görünüyor. Yiyelim mi? Tamam o zaman hadi yiyelim.
Nasıl olmuş çocuklar?
Çok güzel. Çok güzel oldu. Arkadaşlar şimdi sosumuzu hazırlamak için tenceremize süt ve toz şekerimizi koymamız gerek.
Sütümüzü ve toz şekerimizi koyuyoruz.
Sonra da e, sıvı yağ, tuz ve kakaomuzu koyuyoruz.
Sıvı yağımızı koyduk. Tuzumuzu ilave ettik. Ve de en tatlı kakaomuzu koyuyoruz. Şimdi bunları ocakta iyicene karıştıracağız ve sosumuzu hazırlayacağız. Hadi bakalım.
Ama önce bir büyüğümüzden yardım almamız gerek.
Ocağı açmak için büyüklerinizden yardım almayı unutmayın çocuklar. Ben hemen size yardımcı olacağım burada.
Arkadaşlar kaynayıncaya kadar karıştırıyoruz. Oh, oh nefis olmuş.
Nefis olmuş. Kekimiz hazır arkadaşlar. Şimdi sosunu, sosunu ekliyoruz. Her yerine gelecek şekilde sosumuzu döküyoruz. Ömer, sence bu kek nasıl ya oldu?
Bence bayağı güzel olmuştur.
Evet, tadına birazdan bakacağız.
Biz yaptıysak çok güzel bence çok güzel olmuştur.
<laughs> Bence de. Çok güzel yapmışsınız.
Şimdi sosumuzun koyması bitti. Şimdi süslemelere geçeceğiz. Siz isterseniz başka bir süslerle süsleyebilirsiniz. Biz de İncilerle.
Şimdi inciler.
İncilerle süsleyeceğiz.
Vay, çok güzel gözükecek. Çok güzel gözüküyor.
Evet, inciler çok parlak olduğu için çok güzel gözüküyor. Evet, ben de şimdi onu diyecektim.
Esin ve Ömer'in keki.
Çok lezzetli gözüküyor.
Ayrıca çok güzel bir görünüme sahip oldu. Bu inciler renk kattı.
Evet. Bayağı güzel bir renk attı. Parıl parıl. Evet. Çok parıl parıl oldu ve çok da güzel oldu.
Aferin çocuklar size. Çok güzel yaptınız.
Arkadaşlar, em, siz de yapabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.
Çocuklar kanalımıza abone olun ve videomuzu beğenin lütfen.
Evet, like atmayı da unutmayın. Evet.
Hoşça kalın çocuklar.
Hoşça kalın.
Bugünlük videomuz bizden bu kadar.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.